Oh.
Uyanıyor bu.
Bu sefer bittik. Kesin öldürecek bizi, kesin.
Kız çabuk ip ip getir bu ayı uyanmadan, çabuk çabuk.
Heh, buyurun Murat Bey.
O kız yani neydi adı?
Ee, Nazlı.
Ha, e, Nazlı'yı bulabilir miyiz? Yani evini biliyor musun?
Yok vallahi beyim, evini bilmiyorum. Yolda götürürken indi zaten. Tam o sırada siz aradınız. O giderken fazla uzaklaşmamıştı. Kendisini alıp geldim tekrar geri.
Ya, yani yok mu bir oluru? Bulamaz mıyız?
Ee, belki bir ihtimal Hatice biliyordur ama e, onu da pek sanmam yani.
Tamam sen hemen Hatice'ye bir sor. Hadi.
Peki, peki Murat Bey.
Buldun mu?
Yok, gitmiş. Her yere baktım. Yoksa mutlaka görürdük.
Furkan o kızı bulmamız lazım. Lütfen onu bulur.
Tamam. Ama sen de sakin olacaksın.
Zeynep'e bir daha yalan söyleyemem. O kızı bulmamız lazım.
Tamam.
Abla ne oluyor burada?
Gör bak babanın marifeti bu.
Ba- babam nerede?
Tuvalete gitti. Gelir şimdi.
Abla kim yaptı bunu?
Ay ya Rabbim ya Resulullah, hala soruyor. Baban yaptı baban. Çabuk uyanmadan hallet bu işi.
Ne işi abla, sen neden bahsediyorsun? Hangi iş?
Ben bu adamı bu evde istemiyorum. Çabuk gidip yol kıyısına mı atıyorsun? Yoksa bir çukur kazıp içine mi gömüyorsun? Babanın yarım bıraktığı işi tamamla. Pisliğinizi temizleyin.
Bizim pisliğimiz öyle mi? Bizim pisliğimiz mi abla?
Biz de illallah ettik ondan ya. Az kalsın bizi öldürecekti.
Abla sen ne yapıyorsun abla sen? Sen niye soktun bu adamı hayatımıza?
Annem yine mi gelmedi? Keşke uyumasaydım hiç. Bak yine gitmiş işte.
Olur mu bir tanem? Sen uyudun diye gitmedi ki annen. Acil bir işi çıktı. Hemen halledip gelecek.
Bil bakalım bu paket hangi tatlı peri için?
Teşekkür ederim Furkan amca.
Al bakalım.
Zeynep'ciğim ama sen sabahtan beri hiçbir şey yemedin hayatım. Önce bir şeyler ye, tamam mı? Sonra açarız.
Nasıl oldu, bir haber var mı?
Her yere baktım Murat. Aklına gelebilecek her yere ama yok. Bulamadım.
Annem sabaha kadar elimi hiç bırakmadı. Ne güzel uyumuşum yanında.
Nasıl olur? Nereden buluruz bilmiyorum ama... Kız bize lazım Furkan.
Hatice'yle konuşsak.
Ah Hatice ah. Bir insan nasıl bu kadar kendini bilmez ha?
Dolanıp durma Adil.
Burnumun dibinde, gözümün önünde hiçbir şeyden haberim olmadı. Resmen ayakta uyudum ya. Resmen ayakta uyudum. Sen nasıl o kızı bir daha bu konağa getirirsin?
Sen vicdanını nerede unuttun Adil? Ne zaman köreldi senin merhametin, vicdanın? Zeynep'i de annesi gibi kaybedecektik eğer Nazlı gelmeseydi.
O kız bir daha bu konağa adım atmayacak. Zeynep kurtuldu. Tamam işte bitti gitti. Murat Bey hastanede o kızın adresini istedi benden. Ben de bilmiyorum dedim. Bana bak. Eğer senden de isterse bilmiyorum diyeceksin. Biliyorsan da kendine saklayacaksın. Yoksa...
Yoksa?
Yoksa seni boşarım Hatice. Boşarım.
Yanlış bir zamanda mı geldim?
Ee, estağfurullah Murat Bey. O nasıl söz? <laughs> ee, biz Hatice ile alışverişe gidecektik. Ee, o yüzden tartıştık.
Ben alışveriş listesini unutmuşum da.
Hatice, Nazlı'nın adresi var mı sende biliyor musun?
Ee, o da bilmiyor. Ee, yani bilmiyormuş adresi. Ben sordum.
Konusu geçmedi. Eğer bir şey duyarsam söylerim size.
Hatice, telefon numarası, bir yakını. Yani adresi falan yok mu?
Ee, hiçbir şey demeden, adres neyim vermeden gitmiş.
Adil Bey, size sormadı ki. Bırakın da Hatice Hanım cevaplasın. Karışmayın siz.
Ee, kusura bakmayın Furkan Bey. Ben e, işiniz çözülsün diye...
Ee, benim bahçede işlerim vardı. Ee, müsaadenizle.
Bu Nazlı Hanım kim? Nereden tanıyorsun sen onu?
Furkan Bey, e, benim ahiretliğimin kızı. E, annesi ölünce hiç görüşmemiştik. E, sonra buraya gelmiş. Bizim de acımız olduğu için ben sormadım nereden geliyor.
İş yine sana kaldı.
Ee, Muratçım, Zeynep seni istiyor. Babam çabuk odaya gelsin dedi.
Tamam anne.
Müsaadenizle.
Siz ne konuşuyordunuz öyle gizli gizli?
Murat Bey bana Zeynep'in sevdiği yemekleri yapmamı söyledi.
Ha, iyi. İki tane kahve yap da getir bakalım salona.
Peki efendim.
Prensesim beni mi çağırmış?
Çay partisi düzenledim. Karşılıklı içeriz diye. Hem Sinem de gelecek.
O zaman iyi ki gelmiş. O olmasaydı belki de Nazlı Hanım'a çok şey borçlusunuz.
Baba.
Bir tanem. Yer aç bakayım babaya. Teşekkür ederim bir tanem. Çok güzel kokuyor. Gel bir öpeyim seni.
Ben zaten annemin öldüğüne inanmamıştım ki.
Hmm. Sen o yüzden mi çıktın bakayım bahçeye?
Annemin öldüğünü duyunca size sormaya geliyordum ben.
Anladım bir tanem. Peki kimden duydun sen böyle bir şeyi? Kim sana söyledi peki bunu? Hadi ama. Sen kimden? Sinemciğim. Sen mi söyledin? Sinemciğim lütfen söyler misin kimden duyduğunu?
Annemden.
Üzülme bir tane. Ben sana kızmadım. Hem Zeynep'in annesi bugün yanındaydı. Ölmedi yani. Yanlış anlamışsın. Tamam. Anlaştık mı?
Anlaştık Murat amca.
Tamam bir tane.